Değerli yurttaşlar, Yüce Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti bugün çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyadır. Türkiye bölünme yoluna sokuluyor. Bunun için birçok aktörlerin rol aldığı ve ülkeyi bir tiyatro sahnesine çeviren bir takım işlemler yapılıyor. Ve halkımızı bu işlemlere alıştırmak, anayasayı değiştirerek anayasaya eşit yurttaşlık adı altında ülkemizin bölünmesinin yolunu açacak bir kavram yerleştirilmek isteniliyor. Ve halkımızı uyutmak için, uyuşturmak için adeta bir topyekün narkotik saldırı gibi ortaya bir sözcük atıldı. Terörsüz Türkiye. P K K kendisini feshedecek ve analar ağlamayacak, gençlerimiz, insanlarımız ölmeyecek, terörsüz bir ülkeye ulaşacağız. Ne kadar güzel. Ama bu yalan. Yalan şurada. Zaten P K K terör örgütü kendisine verilen işlemi yaptı ve ne yazık ki Türkiye'de bir anlamda terörü silahlı propaganda gibi kullanarak bir takım insanların Cumhuriyetimize ve Türk ulusu kavramına bağlı bir takım insanların çocuklarını çalarak onları zihin olarak Türklükten kopardı. Bu bir gerçek. Evet, bu bir gerçek. Şimdi terör bir silahlı propaganda olarak kullanıldı ve gerilla aşamasına geçmek için uğraşıldı ama Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik güçleri buna izin vermedi. Peki ne oldu? P K K terörist örgüt iken, gerilla bile olamamışken birdenbire nizami bir orduya kavuşturuldu. Suriye'nin kuzeyinde uluslararası güçlerin gözetiminde ve desteğiyle bir devlet yapısı oluşturuldu ve bu P K K'nın devletidir. Yani P K K terör örgütü olmaktan elbette ki vazgeçiyor çünkü o artık Türkiye'nin güneyinde bir devlet durumuna geldi. Ordusu var.
Askere alınıyor, vergi salıyor, eğitimi var, yöneticiler atanıyor filan. Sonra bu oluşum bir başka terör örgütünün, H T Ş'nin Suriye'yi ele geçirmesi durumuyla karşı karşıya kalınca H T Ş devletinin bir yan gücü, yani Suriye ordusunun bir gücü haline getirildi. Böylece hukuken bu hale getirilirken uluslararası hukuk bakımından güneyimizde kurulan P K K devleti ve onun silahlı güçleri Suriye silahlı güçlerinin bir parçası haline hukuken, yasal olarak getirilirken gerçekte ise Suriye ordusundan bağımsız bir ordu olarak varlığını sürdürüyor. Şimdi bu durumda P K K niye terör örgütü olarak kendisini korusun? Elbette ki eninde sonunda feshedecek. Zaten fiilen de yok artık. Şimdi bu böyle olunca ne olacak? Amaç ne? Amaç Suriye bölündü. Orada bir P K K devleti kuruldu. Ve şimdi Türkiye o P K K devletine yönelik işlemler yapmaya kalkarsa Suriye devletine yapmış olacak. Öte yandan Türkiye'de de bir yumuşama oluşturuldu, oluşturuluyor. Yani terör örgütünü destekleyen herkes teröristtir. Eline silah alsa da almasa da. Dolayısıyla terör örgütü P K K'nın siyasi kuruluşundan başka hiçbir anlamı ve değeri olmayan demin milletvekili öteye gitti. Ötede hesabı neyse o görünür. Ama bir güzelleme başladı, bir, bir propaganda. Yani efendim sevimli bir adammış, doğrudur. İyi sanatçıymış, doğrudur. Ama bir insanın sevimli ve iyi sanatçı olması P K K yandaşı olmasından onu kurtarmaz. Sadece sevimli ve başarılı sanatçı P K K yandaşı haline getirir. Daha tehlikelidir. Efendim Türkmenmiş, daha kötü, daha fena. Şimdi Türkiye kamuoyu alıştırılıyor. Yeni anayasa, o anayasadan birleştirici, bütünleştirici bir takım Hükümlerin kaldırılması, yerine bölünmeye yol açacak bir takım söylemlerin getirilmesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Cumhuriyeti olmaktan çıkarılması ve sonunda da Türkiye'nin de dağılma sürecine sokulması gibi bir süreç halk da uyuşturularak, halkın da desteği alınarak yapılmaya çalışılıyor. Bu olmamalıdır. Türkiye halkı Türk ulusudur. Dolayısıyla uyanmalıdır. Bu narkotik saldırıya, yani fikir planında gerçekleştirmeye çalışılan bu narkotik saldırıya direnmek ve bunu ortadan kaldırmak gerekir ve kaldırılacaktır. Yani sonunda Türkiye'yi kimse bölemez ve Türkiye halkı bir bütün halinde Türk ulusudur. Bu gerçekte bilinmelidir ve bilinecektir.